Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cennet hurmasıyla bir araya getirdiğim görüntüsü ve lezzetiyle harika bir sütlü tatlı tarifim var. Sütlü tatlıyı sevenlerin kaçırmaması gereken güzel bir tarif. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifimi ilk olarak muhallebiyi hazırlamakla başlıyoruz. Muhallebi için tenceremizin içerisine 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı buğday nişastası, 1 su bardağı toz şekerini ekliyoruz. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Bu üç malzemeyi güzelce çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra bunların içerisine 1 litre sütümüzü azar azar karıştırarak ekliyoruz. İçerisine 1 adet de yumurtanın sarısını koyuyoruz. Dilerseniz bu aşamada yumurta koymayabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Güzelce karıştırmış olduğumuz muhallebimizi artık ocağımızın üzerine alıyoruz. Ocağımızı yüksek ateşe getiriyoruz. Muhallebimiz kaynayıncaya kadar yüksek ateşte karıştırarak pişiriyoruz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz sevinirim. Muhallebimiz kaynamaya başladı. Ocağımızın altını yarım ateşe getiriyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağını ekliyoruz. Dilerseniz bu aşamada margarin de kullanabilirsiniz. Muhallebiyi arada bir karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. 5 dakika boyunca yarım ateşte muhallebimizi karıştırarak pişiriyoruz. Daha sonra içerisine bir paket vanilyayı ekliyoruz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Ayrıca kanalımdaki diğer tariflere de göz atmayı sakın unutmayın.
Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. 5 dakika boyunca karıştırarak düşük ateşte pişirdiğimiz muhallebiyi artık ocağımızdan alıyoruz. Muhallebi hala sıcakken kuplarımıza koyacağız. Dilerseniz sizler bu aşamada başka bir kalıpta kullanabilirsiniz. Düz borcamın içerisine de hafifçe ıslattıktan sonra muhallebinizi boşaltabilirsiniz. Muhallebiyi koyacağımız kalıbı ıslattığımız zaman daha kolay bir şekilde çıkartıyoruz. Servis esnasında da hiçbir bozulma olmuyor. Muhallebi hala sıcakken kupların içerisine dolduruyorum. Bu muhallebi tarifinde toplam 6 tane kupumuzu doldurduk. Daha sonra soğuması için dolabımıza kaldırdık. Muhallebiler dolapta soğurken biz de cennet hurmasını hazırlayacağız. Bu aşamada kesinlikle pişirme işlemi uygulamıyoruz. Cennet hurmalarını güzelce yıkadıktan sonra yarıya bölüyorum ve içerisine küçük bir kaseye çıkartıyorum. Ben bu tarifte kullanmış olduğum hurmaları oldukça yumuşak olmasını tercih ettim. Böylelikle püre haline getirdiğimiz zaman daha güzel ve kıvamlı olmuş oluyor. İçerisini çıkartmış olduğumuz hurmaları blenderdan geçiriyorum. Hiçbir pütürlük kalmayıncaya kadar blenderdan geçiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı ve rengi oldukça güzel oldu. Dolabımızdaki muhallebileri çıkartıyorum. Hazırlamış olduğumuz cennet hurması püresini üzerlerine koyuyorum. Bu tatlının görüntüsü ve lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Eminim sizler de denediğiniz zaman favori tatlılarınız olarak tarifinizde yer alacaktır.
Cennet hurması püresini de tatlıların üzerine koyduktan sonra 2 saat boyunca da bu şekilde dinlendiriyoruz. 2 saatin sonunda kenar kısımlarına ben fındık kullandım. Parça fındık görüntüsü gerçekten çok güzel oluyor ama sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Kenar kısımlarına parça fındık koyduktan sonra ortalarına da toz çam fıstığı koyuyorum. Böylelikle görüntüsünü daha güzel hale getirmiş oluyoruz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Sizlere bu güzel tatlının son halini göstermek istiyorum. Tadına doyamayacağınız çok lezzetli bir tatlı oldu. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, Allah'a emanet olun.